Poyraz?
Mine.
Bravo. Bu ne Poyraz?
Panda.
Bravo.
Panda.
Bu ne oğlum?
Ev taktı.
Evet. Poyraz, bu ne?
Dinozor.
Bravo. Alkış Poyraz'a. Bu ne?
Resim.
Evet. Bu ne oğlum?
Kaplumbağa.
Bravo. Bu ne?
Limon.
Alkış. Bu ne?
Seba.
Bravo. Bu ne?
Kiraz.
Bravo.
Adında ismi?
Bu ne?
Tarak bir makas.
Evet. Evet, bu ne?
Kelime.
Evet. Bu eldiveni ne zaman kullanacağız?
Karda.
Evet. Bu ne oğlum?
Zebra.
Evet.
Kakovan.
Bu ne?
Kakovan.
Bu ne aşkım?
Kakovan.
Evet. Bu ne?
Şemsiye dedim ya, şemsiye.
Bu ne? Aşkım.
Kaplumbağa.
Bu ne?
Kaplumbağa mı? Bu kaplumbağa mı?
Evet. Bu ne?
Kaplumbağa değil ki abi.
Bu ne?
Amit. Amit. Ya,
Bu ne oğlum?
Sımsak.
Bu ne?
Sımsak. Sımsak. Ay, ben de
Bu ne aşkım?
Sım. Apmanı amsın. Amsın amsın. Amsın am.
Bu ne aşkım?
Maymun amcık.
Bu ne oğlum?
Ya mi amcık.
Bu ne?
Mino mino.
Bu ne?
Mino mino.
Evet, bakalım bunu Poyraz bilebilecek mi? Bu neymiş oğlum? Bakar.
Kilo.
Bu ne? Bu ne?
Ahtapot.
Ahtapot.